TÜRKİYE SAĞLIK İŞÇİLERİ SENDİKASI Elazığ Şubesi, sağlık çalışanları için moral ve motivasyon gecesi düzenledi.
Sağlık çalışanları TÜRKİYE SAĞLIK İŞÇİLERİ SENDİKASI Elazığ Şubesi tarafından düzenlenen etkinlikte bir araya geldi. Özel bir düğün salonunda düzenlenen etkinliğe TÜRKİYE SAĞLIK İŞÇİLERİ SENDİKASI Genel Başkanı Hakan Toy, Yönetim Kurulu ve üyeler katıldı. TÜRKİYE SAĞLIK İŞÇİLERİ SENDİKASI Şube Başkanı Fırat Kaya, düzenlenen gecede bir araya gelerek birlik ve beraberliği amaçladıklarını dile getirdi.
Pandeminin kahramanları, benim gönül bağı kurduğum can arkadaşlarım. Bu organizasyonu bir moral ve motivasyon olsun diye planladık. Akabinde pazar günü genel kurulumuz var. Genel merkezimizin de katılımlarıyla böyle bir gece planladık.
Sendika olarak her zaman üyelerinin yanında olduklarını ifade eden TÜRKİYE SAĞLIK İŞÇİLERİ SENDİKASI Genel Başkanı Hakan Toy da üyelerinin haklarını korumak için mücadelelerini sürdüreceklerini söyledi.
Tabii biz TÜRKİYE SAĞLIK İŞÇİLERİ SENDİKASI olarak sizlerin en zor gününde, en mutlu gününde ve her zaman yanınızda olduk, olmaya devam edeceğiz. Biz de bu zor süreçten sonra sizlere böyle dayanışma geceleri, moral geceleriyle bir şeyler katmak istedik. Birlikte olmak istedik. Birlikte sizlerin eğlenmeye, dayanışmaya ihtiyacınız olduğunu düşünerek birçok iş yerimizde de bu programlarımızı yaptık. Sizlerin alın terinin karşılığını almak için sizlerle canla başla mücadele edeceğiz. Bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Çünkü sizler daha iyisini hak ediyorsunuz, daha fazlasını hak ediyorsunuz. Bizlerin yanında durduğunuz sürece, bizler de nefesimiz olduğu sürece sizlerin yanında olmayı da buradan sizlere söz veriyoruz. Biliyorsunuz kadro sürecinden sonra yaptığımız ilk sözleşmeden sonra zorlu bir süreç geçirdik. İlk sıfır sözleşme olmasından dolayı yeni hakların alınması, işte bugünü görerek sözleşmelerimize enflasyon farkını koyarak, kamu çerçeveyi koyarak bugünlerde en azından bir nebze rahat etmemiz için bunun mücadelesini verdik ve başardık.
Konuşmaların ardından müzik dinletisiyle program sona erdi.